Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda çok hoşuma giden bir konudan bahsedeceğim. Venüs Aslan çok güzel. Tabii ikinci evimde Aslan Burcu kestiği için Venüs'ün benim ikinci evime, değerler evime, para evime geçmesi beni çok sevindirdi. Merak etmeyin, burç yorumlarını şimdi tekrar tekrar burada Venüs'ün Aslan'daki seyahatinden burcunuz nasıl etkilenecek bundan bahsetmeyeceğim. Çünkü haftalık yorumlarda bunlardan bahsediyor olacağım. Merak etmeyin. Takipte kalın, her videomu izleyin. Like atın, yorum yapın. Cevap vermesem de Venüs dedim ya. <laughs> Çünkü benim kızımın adı da Venüs, kedimin adı da Venüs. O yüzden hemen şahlandı, <laughs> ayağa kalktı. Şimdi Venüs aşk ve ilişkiler, haz ve para gezegeni. Yani Venüs bizim keyif aldığımız, haz aldığımız konuları gösteriyor. Hem parayı harcadığımız, keyfimiz için parayı harcamak istediğimiz alanları, hem de para kazanma kabiliyetimizin olduğu alanları gösteriyor. Bir güneş oğlak kişisi olarak hemen Venüs'ün önce parayla alakalı konusunu tabii ki anlatmak ve aktarmak istedim. Ondan sonra Venüs tabii ki ilişkilerde, yani bir kadın haritasında ben bir ilişkide nasıl davranıyorum, ondan sonra aşkımı, ondan sonra ilişkiden aldığım keyfi nasıl yansıtıyorum, bunu gösterir. Bir erkek haritasında nasıl bir ilişkiden hoşlanıyorum, yine nasıl bir kadın arzuluyorum ilişkide, nasıl bir enerjiyi çekiyorum, dişil enerjiyi hayatıma, bunu gösterir. Dolayısıyla aşk, ilişkiler, haz, keyif, para, harcama, lüks, keyif, bunlar yine keyif dedim, sürekli keyif, keyif, keyif dedim. Bunların hepsi Venüs'ün arkadaşlar ifade ettiği konular. Peki Venüs Aslan Burcu'ndayken ne zaman giriyor? 11 Ağustos ile 5 Eylül arasında Venüs Aslan Burcu'nda olacak. Dolayısıyla bizim için böyle ön planda olma zamanı, kendimizi gösterme zamanı, çocuklarımızla daha fazla vakit geçirme zamanı, çocuk enerjisinin çok daha fazla ön plana çıktığı zamanlar. Ondan sonra tabii ki burada olumlu anlamda ne yapacağız? Görülmek isteyeceğiz. Görülmek, yani o ilişkide olduğumuz kişilerin sevgisini çok fazla bize göstermesini isteyeceğiz. Her birimiz böyle olacağız yani. Parlamak isteyeceğiz. Bu dönemde saçımızı başımızı değiştirmek, kendimizle ilgilenmek, daha böyle dikkat çekici olmak bize iyi gelecektir aynı zamanda. Flörtözdür Aslan Burcu. Dolayısıyla daha flörtöz olunan zamanlar Venüs Aslan seyahati. Bol bol aşk, ondan sonra bol bol yeni ilişkiler, yeni tanışıklıklar gündeme gelebilir. Aynı zamanda parayla alakalı da bakacak olursak biraz daha böyle keyfi, lüks harcamalar, eğlence, sosyalleşmek, ondan sonra takıdır, tokadır, kıyafettir, güzelleşmedir, ondan sonra dikkat çekmek için ne varsa bunlara paramızı harcamaktan çekinmeyeceğimiz, aynı zamanda Para kazanmanın da bizim için önemli olduğu bir zaman dilimi. Çünkü eğlenmek için, sosyalleşmek için, hayattan keyif almak için farkında olacağız. Çünkü bu dönemde bakıyoruz 26 Ağustos'a kadar Merkür de Başak Burcu'nda, yani ve para kazanmak önemli olacak bizim için. Çünkü harcamak isteyeceğiz o parayı bir yandan da. Keyfimiz ve eğlencemiz için. Tabii bir canlılık geliyor arkadaşlar. Venüs Aslan'da bir canlılık, böyle bir şıngır şıngır bir hava geliyor aslında. Ben seviyorum Venüs Aslan dönemini. Ondan sonra aynı zamanda burada tabii Aslan Burcu şan, şöhret ve ünlü insanlarla da bağlantılı olduğu için bu dönemde 11 Ağustos 5 Eylül döneminde şanlı, şöhretli insanlar, ünlü insanlarla alakalı daha fazla böyle ilgilenmek, işte onlarla ilgili daha fazla böyle haberlerin çıkması, işte gündemlerin olması, gelişmelerin olması, bunlar da bizim için ön planda olacaktır. Onun dışında tabii Venüs Aslan dönemi cömertlik, sıcakkanlılık, espritüellik dönemidir. Bu dönemde biraz daha cömert olduğumuz, biraz daha sıcakkanlı olduğumuz, dışa dönük olduğumuz, etrafa pozitif enerji yaydığımız bir zaman dilimi olabilir. Ego önemli olacak, kendimize verdiğimiz önem, yaratıcılığımızın açığa çıkması, yeni işte hobiler edinmek, yeni ilgi alanları edinmek ya da mevcut hobilerimizi ve ilgi alanlarımızı parlatmak bizim için önemli olacak. Her birimiz için önemli olacak. Bunlar Venüs Aslan'ın bize kattığı olumlu yanlar. Tabii ki gölge taraflar da var. Gölge taraflar nedir? Tabii ki mevcut ilişkilerinizde aşırı flörtözlük can sıkıcı olabilir. Bunu biraz daha mevcut ilişkilerinizi canlandırmak için belki yapabilirsiniz. Sizin seçiminiz tabii ki. Onun dışında tabii fazla bir ego, fazla bir onaylanma ihtiyacı, fazlasıyla bir takdir görme ihtiyacı, eleştiriyi kabul etmemek. Ondan sonra ya da böyle küçümsenmek, dalga geçilmek ya da öyle algılamak, burada işte o bağları çok keskin bir şekilde kopartmak. Unutmayalım ki sabit bir burçtur Aslan Burcu. İlişkileri bu anlamda zora sokabilir. Ego savaşları, güç mücadelesi gerektiren savaşlar gündem olabilir. Çok fazla keyif ve haz odaklı olabiliriz. Harcamalarımız artabilir. Keyfi ve lüks harcamalarımız artabilir. Dolayısıyla biraz daha bu konularda dikkatli olmakta fayda var. Bunlar Venüs Aslan'ın bize kattığı gölge etkilerdir. İlgi odağı olmadığımız takdirde dediğim gibi çok öfkeli olabiliriz. Yani o ilgiyi kaybettiğimizi hissettiğimiz, gördüğümüz anlarda çok sinirli, öfkeli olabiliriz. Bu da tabii ki her türlü ikili ilişkiye yansır arkadaşlar. Ya da en azından ilgi görmediğimizde, yani şimdi eğer sizde Tetiklenen, hani böyle bir değersizlik varsa, kendinizi sevmemek, kendinizi değersiz görmek gibi bir takım böyle bilinçaltı kalıplarınız varsa bir tetiklenmede burada hemen böyle bir değersizlik, ondan sonra değersizliğin getirdiği bir hırçınlık, bir asabiyet gündem olabilir. O yüzden aslında bu dönemde kendimizi şımartmak, kendimizle ilgilenmek, kendimizi sevme, kendimizi değerli görme çalışmaları yapmak için de bence değerlendirebiliriz bu seyahati. Peki Venüs Aslan seyahatinde acaba hangi açıları yapacak genel anlamda ve bu açılar bize ne getirecek? Dediğim gibi burç yorumlarını çekeceğim haftalık, lütfen izleyin. Şimdi burada mesela 18 Ağustos'ta Venüs'ün Jüpiter üçgeni var. Tadından yenmeyen bir açı, çok güzel bir açı. Şimdi tabii burada 18 Ağustos diyorum ama bu açının kesinleştiği bir zaman dilimi. Siz buna opsiyon koyabilirsiniz. Yani eksi 2 gün artı 2 gün olarak. Yani 18 Ağustos 16 Ağustos'tan etkisini hissettirmeye başlayabilir. Haritalarınıza göre aynı zamanda bu değişiyor. Ay pardon, tıkandım birden. Venüs-Jüpiter üçgeni arkadaşlar, yani olumlu anlamda kullanın zaten bu enerjiyi. Bakın bereket yani bu ya. Parasal anlamda bereket. Hayattan keyif almak, hayattan haz almak. Bolluk bereket. Her şeyde bolluk bereket bakın. Venüs-Jüpiter üçgeni parada bolluk bereket getirir. Yani dolayısıyla mesela iş yapıyorsanız, ticaretle uğraşıyorsanız özellikle o tarihlere bir önem verin. Çünkü bilin ki oradaki sattığınız şeyin bereketini göreceksiniz. Başlattığınız şeyin bereketini görebilirsiniz o anlamda. Yani ilişkiler açısından da tabii ki bu böyle keyif almak, haz almak duygularını falan bu durumları arttırabilir bu açı. Bunlar güzel tarafları tabii ki. İsterim ki bu açıyı güzel anlamda kullanın. Hayatınızda bereketi çekin. Ondan sonra hayatta coşkuyu, o pozitif duyguları çoğaltın. Ama gölge anlamda tabii ki ne getirebilir? Aşırı doyumsuzluk getirebilir. Bir kibir, bir ego, bir büyüklenme. Ondan sonra sonradan pişman olacağınız şekilde mesela böyle davranışlarda bulunmaya getirebilir. Aman diyorum, o açıyı heba etmeyin bu şekilde ve bu açıyı güzel anlamda kullanın. Kibirden, egodan, böyle işte ne bileyim yeter be falan <laughs> diyerek böyle olayları kestirip atmak. Çünkü aşırı bir kendine güven gelecek ya da aşırı derecede böyle harcama enerjisini getirebilir. Bunlarda da bir büyüteç etkisi getirebilir bu açı. Bunlara dikkat edeceğiz. 24 Ağustos'ta Venüs'ün Şiron'la üçgen açısı var. Şimdi bu açı aslında bir yandan güzel bir açı. Özellikle dişil enerji, kadınlarla alakalı bir iyileşme, bir şifalanma, parayla alakalı bir iyileşme, bir şifalanma getirebilir. Tabii Şiron hem yara hem şifayı temsil eden bir asteroid, önemli bir asteroid olduğu için arkadaşlar burada Aslında yapmamız gereken şey geçmişten bugüne gelen yaralarımızı fark etmek ve şifalandırmak. Yani bir şeyleri telafi etmek için gökyüzü aslında bize o günlerde ne yapıyor? Fırsat veriyor. Yani diyor ki ilişkini telafi edebilirsin, parasal konularını telafi edebilirsin, değersizlik, işte sevgisizlik gibi temalar varsa senin içinde ve hayatında bunları görüp şifalandırabilirsin. Dolayısıyla aslında işin özünde biraz acı da var. Evet, acı çok güzel ama hani acıyı fark etmemiz gerekiyor ya, farkında olmadan çünkü tam anlamıyla gerçek bir iyileşme yaşanmadığını düşünecek olursak demek ki bir acıyı fark etmek, sonrasında onu iyileştirme teması var o günlerde. Bunu da bugünlerde böyle kullanabilirsiniz. 25 Ağustos Venüs'ün ay düğümlerine T kare açı kalıbı var. Şimdi bakın hemen 24 Ağustos'ta Venüs'ün Şiron'lu üçgeni var ya, bakın 25 Ağustos'ta hemen ardından Venüs T kare ay düğümleri. Yani bu ikisi iç içe geçmiş durumda. Şimdi burada dikkatli olacağız. Çünkü zarar görme ihtimalimiz var. Aldığımız kararlar, yani bize o anda aldığımız karar, girdiğimiz yol doğru gibi gelebilir. Ama aslında doğru olmayabilir. Sosyal ilişkilerden yana yara almak, maddi konularda dolayı yara almak, ondan sonra ya da T kare açı kalıbı arkadaşlar aslında çözüm için destek de verir bize. Dolayısıyla o günleri iyi değerlendirelim. Yani çözümsüz kalan şeyleriniz vardır. İşte ne yapacağım, ne edeceğim, doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Gökyüzü o günlerde 24-25 Ağustos dolaylarında gözümüze gözümüze sokabilir. Yani artık bunu çözmelisin diyebilir. Yani çözüm odaklı olalım. Karar verirken inceleyip sık dokuyalım ve öyle o doğru kararımızı verelim arkadaşlar. İlişkilere ve paraya dikkat o günlerde. 27 Ağustos'ta Venüs-Uranüs kare açısı var. O çok marjinal durumlar söz konusu olabilir. Burada tabii beklenmedik şeyler yaşayabiliriz. İlişkilerde birden patlamak, beklenmedik bir şekilde ayrılmak, beklenmedik bir şekilde yeni bir ilişkiye başlamak. Yani şok edici sürpriz gelişmelere gebe. Aynı zamanda bu parasal konularda da geçerli. Maddi anlamda mesela beklenmedik maalesef kayıplar ya da beklenmedik çıkışlar, kararlar almaya doğru bizi götürebilir bu açı. Biraz çünkü şey olacağız o günlerde Venüs-Uranüs karesinde doyumsuz olabiliriz. Çok böyle marjinal bakabiliriz her olaya. Sıra dışı şeyler bize normal gibi gözükebilir. Açının etkisi geçtikten sonra da aldığımız kararları sorgulayabiliriz. O yüzden bunun da farkında olalım. 28 Ağustos. Sevmediğim bir açı. Venüs-Satürn karşı. Tabii ki biliyorsunuz açılar videosu çektim. Karşıt açı aslında Çok sıkıntılı bir açı değildir. Yani ne demektir karşıt açı? Örneğin ben şu an birinci evimden karşıma gelen siz takipçilerime video çekiyorum. Şimdi bu bir karşıt açı. Yani dolayısıyla burada kötü bir şey var mı? Hayır, yok. Ama karşıdan diyelim ki bir linç aldım, bir şey, bir sıkıntı, bana kötü bir eleştiri geldi. İşte o zaman ne olur? Bir sıkıntı açığa çıkabilir. Dolayısıyla şimdi Venüs-Satürn karşıtlığında bir kere sorumluluk almak zorunda kaldığımız durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Bunu tabii ki sizin hayatınızın genel konularıyla alakalı olabilir. O yüzden genel böyle konuşuyorum. Çok net konuşamıyorum yani haritalarınızı bilmediğim için. Kiminiz için para, kiminiz için ilişki, kiminiz için kendinizle alakalı konular olabilir. Gökyüzü size o günlerde bir şeylerle karşı karşıya getirecek. Tabii ki bu açı değersizlik, işte böyle sıkıntı, keyifsizlik getirebilir. Neden? Çünkü gökyüzü sana sorumluluklarını hatırlatıyor. Yani diyor ki bak, yapman gereken şeyler var. Kaçma diyor, bunları yap. Yani bunlarla yüzleş. Tabii ki bu dönemde otorite figürleriyle karşılıklı kalmak, onlarla zıtlaşmak gibi enerjileri de getiriyor. Buna da dikkat edeceğiz. 31 Ağustos'ta Venüs-Neptün 150'liği var. Şüphe, İlişkilerle ilgili şüphe. Aldatılıyor muyum, kandırılıyor muyum? Ne oluyor hayatımda? Bu açının gölge etkileri böyle olabilir. Aynı zamanda sebebini bilmediğim bir iç sıkıntısı. Keyifsizim, canım sıkılıyor, enerjim yok. İşte bir şeyler istiyorum, hayatımda pozitif anlamda eğlenmek istiyorum, sosyalleşmek istiyorum ama yapamıyorum. İçimde bir sıkıntı var hissiyatı. Aynı zamanda sağlıkla ilgili, özellikle kalp, damar sağlığıyla alakalı hassasiyetiniz varsa o günlerde ihmalkar olmayın, dikkat edin bu konulara. Aynı zamanda bu açı parayla alakalı da arkadaşlar, o günlerde ne borç alın, ne borç verin, ne riskli bir yatırım yapın. Yani parayla ilgili önemli kararlar, önemli mesela diyelim ki büyük şeyler için para harcayacaksınız. Bence o günlere getirmeyin. Çünkü sonrasında pişmanlık getirebilir, dolandırılmak gibi temaları gündeme getirebilir, aldatılmak, kandırılmak gibi durumları gündeme getirebilir. O yüzden bence hem ilişki açısından hem de para açısından hem de kendinize dair verdiğiniz kararlar açısından daha dikkatli, temkinli olmakta fayda var. 2 Eylül'de Venüs-Plüton 150'liği var. Aman aman. Güç mücadelesi tabii ki. Yani karşılıklı çekişmeler, hırs, takıntı, saplantı, kuruntu, dönüştürmek isteme. Yani karşımızdakileri dönüştürmek isteyeceğiz. Onu değiştirmek isteyeceğiz. Ama işte bunu biz yapamayız. Bizim değiştirebileceğimiz, dönüştürebileceğimiz yegane kişi kendimiziz arkadaşlar. O yüzden aman diyorum o günlerde o Gölge durumlar sizde açığa çıkıyorsa eğer, hani böyle aşırı hırslanmak, intikamcı olmak, saplantı yapmak, aşırı böyle kıskanmak gibi durumlar, işte karşımdakini manipüle edeyim, değiştireyim, zorlayayım, kıskandırayım, kıskanayım falan gibi durumlarla yüzleştiğiniz anda eğer hemen bunu böyle yürürlüğe sokarsanız, o duyguların, o gölge etkilerin peşinden sürüklenirseniz eyvahlar olsun. O açıyı doğru çalıştırmamış olursunuz. Yapmanız gereken şey, dur bakalım ya, ben de bu kıskançlık neden var? Ben bunu bir kazıyım, derinlere bir ineyim ve bunu baştan böyle kökten çözeyim. İşte o zaman doğru yoldasınız arkadaşlar. Bu açıyı doğru çalıştırmış olursunuz. Tabii ki burada bugünlerde hazza düşkünlük, keyfe düşkünlük bir memnuniyetsizlik de getirebilir bakın. 31 Ağustos 2 Eylül o civarlar. Çünkü o Venüs Neptün 150'liği, Venüs Plüton 150'liği, hani böyle tatmin olmama, doyumsuzluk, daha fazlasını istiyorum, daha fazlasını istiyorum. Dolayısıyla burada kendi kendinize böyle takıntı yapabilirsiniz. Kendi kendinizi manipüle edebilirsiniz ve bunun farkında da olmayabilirsiniz. Neptün de var orada, işleri bulandırabilir. O yüzden illa bir karşımızda, çevremizde, yöremizde hitap edeceğimiz birisi olmasına gerek yok. Kendi içinizdeki durumları bir gözden geçirin derim ben. Evet, Venüs Aslan seyahati de böyle olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler. Evet, hiçbir zaman